Buradan geri dönemezler Turan Bey. Şimdi bu konsolidasyon, bu devleti kutsama, sağcısından solcusuna, bakın partilerin bazen, çok takip etmiyorum siyaseti ama partilerin söylemlerine bakıyorum. Türkiye çok ilginç, faşizan bir totaliterliğe doğru kayıyor. Toplumun izlediği dizilerden dinlediği şarkılara, e, sosyal medyadaki esprilerine kadar, yani mesela sadece şu, şu Suriye krizindeki e, bu konunun uzmanları ileride eminim bunun araştırmalarını yapacaklardır.
Hı hı.
Sosyal psikoloji denen bir şey var. Bakın ensarız dedik, değil mi? Bu insanları aldık.
Evet.
Sonra şantaj unsuru olarak kullandık. Nankörler dedik aynı insanlara. Şimdi de ajitasyon yapıyoruz. Vay efendim Yunanistan niye copluyor, niye gaz şey yapıyor, bunlar nasıl e, batılı ülke diye. Halbuki tek sebebi içeride konuşulmayan e, para istedik. O parayı vermek için e, Türkiye Devleti'ne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bazı şartlar öne sürdüler. O şartları sağlamadılar. Şartlar sağlanmadığı için para gelmedi. E şimdi şantaj fazla para alma derdindeler. E şimdi masayı çevirelim, karşı tarafa geçelim. Siz böyle bir bahane bulmuşken vatan, millet, Sakarya, gerisi işte mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyebilecekken bütün muhalefeti, meclisteki partileri belki bir tanesi hariç arkanıza alıp istediğiniz e, anayasal kurumları, anayasanın mevcut iğrenç, bakın tekrar söylüyorum, İsteyen uzmanı çıkarın tartışalım canlı yayında.
Hı hı hı.
Mevcut iğrenç ve ilkel anayasaya göre bile korkunç hukuk katliamları yapabiliyorken ve halk da bunu geniş çaplı bir şekilde alkışlıyorken, vurun işte ne diyor geçen bir tanesi, o kadar ilginç ki, biz diyor güçlü ordusu olan bir millet değiliz. Biz milleti olan güçlü bir orduyuz diyor mesela.
Evet.
Ya bu bir paranoyadır <laughs> Turan Bey. Gerçekten bir paranoyadır.
Peki
Sanki ülke işgal altındaymış gibi. Hani diyorlardı ya dış güçler dolar operasyonu yaptı, işte ekonomi savaşı veriyoruz, enflasyonla toplu mücadele, işte fiyat indirin. Yani bunlara artık kargalar bile gülmez.
yani siz hocam siz uzun zamandır e, uyarıyorsunuz zaten.
Ama
Yani e, konuk olduğunuz yayınlarda da sosyal medya hesabınızdan da e, ama şu anda daha olağanüstü bir durum oldu. Bu anlamda biraz önce bahsettiğiniz, yani iktidarın her şeyi yapabilme ihtimaline binaen e, vatandaşlara bir tavsiyeniz var mı? Paralarıyla alakalı.
ben Bilkent'te öğrenciyken, hayatta mıdır bilmiyorum. Ee, hayattaysa saygılarımı sunarım. Hani bize bir harf öğretene hürmetimiz sonsuz.
Hı hı.
E, öldüyse Allah rahmet eylesin. Uğur Korum diye Siyasal Bilimler Fakültesinden, Ankara Siyasal'dan bize ders vermeye gelen bir hocamız vardı. Ekonomi hocası. Makro dersinde bir gün bize çok ilginç bir şey söylemişti. Makro prensiplerini tartışırken tabii biz de o zamanlar daha <laughs> üniversite birinci sınıf idealist gençleriz. E, dünyayı kurtaracak formülleri hemen bir kitap okuduğumuzda bulabileceğimizi düşünüyoruz. Aynen Türk, Türkiye Cumhuriyeti toplumunun sosyopsikolojik özetidir bu. Yani üç e, doneyi öğrendiğinde bütün problemi çözebileceğini zanneden bir özgüven. Bizde de öyle bir özgüven var. Tartışmaya başladık. Hiç unutmuyorum. Tartışmayı kesti Uğur Hoca. Dedi ki çocuklar bakın dedi, bu saydıklarınızın hepini, hepsini e, Türkiye'de yapabilecek e, yakın tarihte tek iktidar vardı. E, ihtilal hükümeti.
Hı.
Bunların, bunların yapılabilmesi ancak tekrar seçilme endişesi olmayan bir iktidar tarafından yapılabilir. O zaman e, hızlı fişek, e, tabir doğru mu bilmiyorum, solcu bir arkadaşımız peki hocam demişti, aynı seçilme endişesi olmayan hükümet korkunç, tehlikeli işlerde yapamaz mı? Sadece gülümseyip boş verin onu başka derslerde tartışırsınız demişti bize.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani hukukun <laughs> işlemediği, e, şahsım cumhuriyetinin istediğini hapse attırdığı, Almanya'dan gelen baskıyla e, aynı suçtan yargılanan bir insanın geçici olarak salıverilip özel uçakla Almanya'ya kaçırılıp ama başkalarının hapislerde çürütüldüğü, aynı sistemin içinde bile istikrarın olmadığı bir ülkede, medyanın özgür olmadığı, e, medyanın yüzde doksan küsürünün tek elden yönetildiği, alo Fatihçim deyip müdahale dönemlerinin bile özlendiği bir ülkede iktidarın ipleri eline aldığında çok ciddi likidite krizlerine müdahale kaynağı dış borçtur veya dövizdir. Dış borcu yenileme sıkıntısından kurtulamayacaklarına göre vatandaşın bankalardaki mevduatları tehlikededir. Zaten birçoğu mevcut durumda bile şu anda. Bakın ben sosyal medyadan şimdi buna verilecek itirazlara baştan hemen e, cevap vereyim. Algı operasyonu yapmıyorum. Paniklesinler de sistem çöksün. Umurumda değil efendim. Bir yıldır yayın da yapmıyorum zaten. Benim bu konuda herhangi bir şahsi şeyim de yok. Popülarite derdim, bu işten para falan da kazanmıyorum. Sadece şunu söylüyorum. Bankalardaki döviz mevduatlarının birçoğu zaten şu anda İngiltere'de swap piyasasında takas için garantör olarak kullanılmış durumda. Zaten o döviz orada değil. Anlatabiliyor muyum? Sizin hesabınızda bir, bir işlem kağıt, bir kalem olarak görünüyor. Çekmeye kalktığınızda görürsünüz. Anlatabiliyor muyum? Eğer bu dediğim doğru değilse neden belli meblağların üstündeki döviz işlemlerine kısıtlamalar getiriliyor? Neden bazı şirketler ve bankalar tehdit ediliyorlar?
Yani diyorum ya size, bu ülkede gerçekten e, o ülkede diyelim gerçekten özgür olsa e, her şey ayyuka çıkar.
Hı hı hı.
Totaliter rejimler e, bu tür e, uygulamaları kullanırlar. Fransa bile önemli değil, kritik, e, stratejik öneme haiz bir şirketse kamulaştıralım efendim diyor. Halk da bunu destekliyorsa Türkiye'de neler olabileceğini hayal gücünüze bırakıyorum Turan Bey. Ben sadece küçük yatırımcıyı uyarıyorum. Yıllardır aynı şeyi yapıyorum bakın.
Hı hı hı.
Sadece küçük yatırımcıyı, yani <laughs> siz <laughs> devlete, hani hatırlıyor musunuz bir ara dolar bozdurma seferberliği vardı. E, dolar yakma e, tepkisinden sonra.
Hatta yakma, yakma. Hı hı. Doğru.
E, fakat sonradan sonradan öğrendik ki o yakılan dolarların birçoğu e, düğünlerde saçılan sahte dolarlarmış maalesef.
Sahteymiş.
E, hane halkının döviz mevduatlarındaki şişme aslında insanların ülke yönetimine güvenmediğinin de bir göstergesi. Siz ülke yönetimine güvenmedikçe o şişme artacak. O şişme arttıkça da iktidarın veya devletin diyelim, artık iktidar devlet ayrımı kalmadı Türkiye'de, devletin iştahını kabartmış olacaksınız sadece. Bir an önce o acil müdahaleyi yapmak için kaynak bulmak zorundalar. En kolay bulacakları kaynaklar da bankalardaki döviz mevduatları.
Yani vatandaşın parası.
Hep vatandaşın parası zaten.
Zaten hep vatandaşın parası.
Yıllardır söylüyorum. Kamu bankası diyorlar. Kamu borcu, kamu ihalesi, yok böyle bir şey. Hepsi sizin paranız efendim. Şu devleti kutsamayı bir bıraksanız, yani devlet dediğiniz şeyin sizin hizmetçiniz olduğunu, kutsal bir şey olmadığını, devlet vatandaşı varsa, vatandaşına hizmet ediyorsa, vatandaşı sağsa devlet devlet gibi bir şeydir.
Evet.
Yoksa devlet vatandaşının sırtına binen, evladını öldüren, işsiz bırakan, pasaportunu elinden alan, suçsuz yere hapse atan, süründüren, e, nasıl düşünmesi gerektiğini, nasıl ibadet etmesi gerektiğini, nerede ne yemesi gerektiğine kadar karışan ahtapot gibi bir devlet, devlet değil başka bir şeydir. İstediğiniz anayasa hukukçusunu, istediğiniz anayasa hukukçusunu varsa cesaretleri çıkarın canlı yayına. Ben de olmak zorunda değilim. İşin uzmanıyla tartıştırın. Ülkenin yapısal problemleri var. Hani vardı ya o, neymiş bu yapısal problemler? Ülkenin yapısal problemleri, ekonomideki yansımalarını ben tartışabilirim ama hepsinin derin sebepleri var. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bu derin sebepler e, tarih, sosyoloji, eğitim, politika, jeopolitik hepsiyle ilgili. O yüzden mesleğimi çok seviyorum Turan Bey. Her şeyle ilgilenmek zorundayız.
Çok ne güzel. Hocam peki buradan çıkış var mı? Yani e, bir fırsata çevrilemez mi? Hem Türkiye açısından hem dünya açısından.
Dünya açısından zaten bir fırsata çevrilme durumunda. Bakın şu anda biz e, kurumsal yatırımcılarla yaklaşık bir haftadır e, yeni portföy dağılımlarının hesaplarını yapıyoruz.
Hı hı.
Yani her e, piyasa, her sektör.
Hı.
Mesela şimdi bakın Amerika'da son iki haftadır çılgın bir alışveriş e, salgını var.
Öyle. Ha,
Herkes inanılmaz bir şekilde, yani bu perakende açısından e, tamam belki supply chain yani lojistik açısından bir felaket, bir e, kabus gibi olsa da yani insanlar e, üç dört ayda yapacakları harcamayı birdenbire yapmış durumdalar.
kesinlikle öyle.
Yani
Para harcıyor insanlar şu anda. Evet.
bazı sektörler bundan çok faydalanacaklar. Bazı sektörler bundan çok zarar görecek. Mesela havayolu şirketleri.
Hı.
Bundan çok ciddi e, sıkıntı çekecekler. Mesela enerji şirketleri. Yani dünyada ama bu kriz sonrası benzer krizlere hazırlık adına bilişim teknolojileri, e, lojistik, disruptive olmayan yani kesintiye uğrama ihtimali azaltılmış lojistik, e, savunma, e, sağlık hizmetlerinin e, online verilmesi. Yani bakın bugün artık e, kamerayla sizinle şu yaptığımız yayın gibi e, doktorun fiziksel olarak önünde olmadan e, bir takım tedavi metotları, teşhis metotları mevcut. Bu sistemlerin bilişim teknolojileri, özellikle hizmet sektörüne ait inanılmaz fırsatlar var ortada. Ve ayrıca e, buradan hemen altını çizeyim çünkü seyircilerinizin büyük bir çoğunluğu da gelişmiş ülkelerde yaşayan Türk vatandaşları olacak.
Hı hı hı.
Gelişmiş ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız için dört yıl önceki fiyatlardan emeklilik portföylerine yatırım yapma fırsatı bu.
Hı.
Düşünebiliyor musunuz? Mesela bir vatandaşımız kırk dört yaşına gelmiş, sanki kırk yaşındaymış gibi yatırım yapma fırsatı. Çünkü biz biliyoruz bu geçici bir. Yani bakın iki bin sekiz iki bin dokuzda S and P, yani Amerika'daki en e, representative, piyasayı en e, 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 iyi temsil eden endeks S and P beş yüz dediğimiz S P beş yüz endeksi o yıl içinde kısa sürede yüzde kırk altı düştü. Korkunç bir düşüştü bu ama, ama daha bir buçuk senede zaten geri eski yerine geldi. Yani o dönemde panik yapmayıp, satmayıp ve yükseldiğinde geri almayıp hiçbir şey yapmayan uzun vadeli emeklilik portföyleri hiç zarar görmediler bundan. Yani buradan tekrar sesleniyorum. Gelişmiş ülkelere taşınmış, oralarda yaşayan insanlar iki şeyi yapmak zorundalar. Bir, bir an önce kendi emeklilik portföylerini bu alım fırsatından istifade ettirmeliler. İki, genç nüfusumuzla, çocuklarımızla, gençlerimizle para, paranın kıymeti, yatırım ve uzun vadeli emeklilik yatırımları konusundaki sağlıklı diyalogları başlatmak ve onları eğitmeye başlamak zorundayız.
Gayrimenkul alınır mı hocam? Mesela Türkiye'den yer alınır mı? Veya başka bir yerden bu dönemde?
Türkiye'de yıllar önce şöyle demiştim. E, dolar alın, tutun, aynı gayrimenkulden ileride üç tane, bazı yerlerde dört tane alacaksınız diye.
Hı hı.
E, dolar üzerinden hesapladığınızda şu anda rakam iki nokta dokuz e, belli yerlerde.
Hı hı.
E, benim de e, bilgi veri aldığım bazı noktalar var. Direkt piyasadan aldığım, devletin rakamlarından bahsetmiyorum. E, Türkiye'de şu anda emlak yatırımı yapılmaz.
Yapılmaz şu anda.
Yani şunu, yalnız şunu söylüyorum. Yani elinde nakit, sistem dışı, devletin iştahını kabartmayan, yarın bir gün hop diye el koyamayacakları e, nakit bulunduran insanlar için e, henüz e, özellikle mesken, e, emlak alma zamanı gelmiş değil. Ticari emlak konusunda ise Türkiye çok ciddi, daha derin bir krize doğru gidiyor. Yani o bir sürü yapılan A V M'ler, bir sürü dükkanlar, şunlar bunlar falan, e, henüz daha Amazon etkisi Türkiye'ye gelişmiş ülkeleri vurduğu kadar vurmuş değil. Daha kriz, e, ekonomik, yani koronavirüsü krizi, ekonomik daralma, likidite, otoriterleşme, bir de üzerine Amazon etkisi, yani e-commerce, online trade geldiği zaman e, çok daha ciddi sıkıntılar olacak. O A V M'lerin e, otellere, e, yaşlı huzur evlerine, e, başka şeylere çevrildiğine şahit olacaksınız. Buna da yine tarihi bir not düşelim buraya. O A V M'lerin e, A V M olmaktan çıkıp e, huzur evlerine, otellere, e, belki içi e, daire daire bölünüp e, normal apartmanlara, insanların mesken yaşadığı rezidanslara çevrildiğine şahit olacaksınız. O yüzden henüz Türkiye'de e, gayrimenkul almak akıllıca değil.
Değil. Hocam,
Ama T L'de kalıyorsanız demiyorum tabii ki.
hmm, son o zaman öyle bağlayalım hocam. Ee, siz biliyorum böyle e, dolarla ilgili rakam vermeyi e, çok sevmiyorsunuz. Yeri geldiğinde eğer zamanıysa e, bir elinizde somutla bir e, veriye ulaştıysanız söylüyorsunuz ve genelde de çıkıyor. E, şu an dolarla ilgili bir e, öngörü yapar mısınız? Yapabilir misiniz?
Türkiye'deki seyirciler için yapamam. Çünkü e, dolar artık Türkiye'de bir yatırım aracı değil.
Hmm.
Zaten daha önce de söylemiştim. Kısa vadeli kumarbazlarla işim yok. Yani o onların sırtından para kazanan çok şarlatan var Türkiye'de. Özellikle böyle biraz işte Amerika, İngiltere eğitimli, diplomasını masanın üzerine koyabilen, e, dil sayesinde yabancı basından bir şeyler çevirip Türkiye'de kahraman gibi görünen bir sürü şarlatan var. E, dediğim gibi ben öyle işlerle ilgim yok, ilgilenmiyorum.
Hı hı hı.
Fakat e, madem öyle yayını da şununla bitirebiliriz isterseniz.
Lütfen.
E, Türkiye'de dolar artık yatırım aracı değil, korunma aracıdır. Ama sistemden çıkarılması gerekir.
Hmm.
Ve ben buradan da panik havası yaratmak, yani beni dinleyen üç beş bin insanın yapmasıyla Türkiye'deki <laughs> forex piyasası çökmez, korkmayın. Kendinizi ve ailenizi korumuş olursunuz. Yandaşları, bankaları, büyük şirketleri koruyan koruyor zaten. Arkalarında koskoca hazine var, hiçbir şey olmaz. Ya zaten dediğim gibi böyle çökme, iflas, batma, büyük kriz, patlama falan bu tip kelimeleri hiç kullanmıyorum, sevmiyorum da.
Evet. Evet.
Yavaş yavaş, çok mahir, çok mahir bir ahtapot tarafından yavaş yavaş sarılıyorsunuz. Sizi öldürmez.
Ölmemeniz gerekiyor çünkü kanınıza ihtiyacı var. Yani burada da çok özür dileyerek söylüyorum. Hem paranız anlamında kanınız hem evlatlarınız. Yarın bir gün yeni maceralar olur, savaşlar olur. Yani Türkiye'de, Türkiye'nin konumundaki bir ülkede otoriter iktidar ancak gerilimle yönetebilir. Sıkıntıyla yönetebilir. Müreffeh toplumlar otoriter yönetimler tarafından kontrol edilemezler. Eğitimli, düşünebilen, sorgulayabilen toplumlar, müreffeh, harcayan, gezen, dünyayı gören toplumlar otoriter rejimlere dayanamazlar. Onun için siz otoriterleşmek için kurbağayı korkutmadan kovayı ısıtmak zorundasınız. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ek ücretler, vergiler, kesintiler, hizmetlerden kesintiler, e, kamu harcamalarındaki bir takım kalitesizlikler derken bir bakmışsınız e, ülke yarı açık bir cezaevi haline gelmiş ve gerçekten dışarı çıkamıyorsunuz. Belki de koronavirüsü böyle ilginç bir tezatı da ortaya çıkarttı. Hani bir sürü insanın çıkmasına müsaade etmiyorlardı.
Evet.
Şimdi koca ülke kapanmak zorunda. Ha diyebilirsiniz ki gelişmiş ülkelerde de böyle değil mi?
Öyle.
Evet öyle ama yani hiç olmazsa e, bağımsız bir medya var. Hukuk sistemi işliyor ve hakkınızı savunabiliyorsunuz. Yolsuzluk, haksızlık yok mu? Var. Ama sonuna kadar savaşabiliyorsunuz. Ve iktidarı değiştirebiliyorsunuz seçim yoluyla.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Yine e, o kadar çok önemli başlık var ki e, şu yayında. E, yani ben sizi dinlerken şu anda notlar aldım. Kaç tane başlık çıkarttığımı hatırlayamıyorum. E, ama yayın sonrası ben de özellikle bir kere daha bakacağım. E, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Seyircilerinize de hürmetlerimi iletiyorum. Ee, bu virüsü ciddiye alsınlar. Bakın ben konunun uzmanı değilim. Fakat okuduğum, öğrendiğim iki haftadır harıl harıl e, güvenilir kaynaklardan kendimi eğitmeye çalışıyorum.
Hı hı, hı hı.
Bu işin şakası yok.
Evet.
Bu çok ciddi bir e, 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 sağlık krizi. Özellikle yaşlı insanlar. E, bakın İtalya ve e, İspanya'daki sıkıntı biraz Türk toplumuna da yakın kültürleri olması, iklim açısından e, kişisel alana müdahale rahatlığı, el sıkışmadan elini omzuna atmaya, yanaktan öpüşmeye kadar e, bu tür toplumlarda çok ciddi bir sıkıntı bu.
Hı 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 hı.
E, anneannelerinizi, babaannelerinizi, dedelerinizi öldürürsünüz sorumsuz davranarak. Bakın tekrar ediyorum.
Evet.
Bu aynen buradaki bir kamu yetkilisinin, herhalde bir eyalet valisiydi. Ee, peki bu karantinaya uymazsak ne olur demişti. Kameralara bakarak, insanların gözünün içine bakarak aynen şunu söyledi. Anneannenizin katili olursunuz. Yani bu mesele ciddi bir mesele. Ee, tamam e, Yaklaşık toplumun yüzde sekseni bu virüsle buluşu, buluşu, buluşacak bir şekilde. Herkes hastalanmayacak.
Evet hocam.
Yaklaşık yüzde yirmisi ciddi hastalanacak. Yaklaşık yüzde altısı e, hastaneye kaldırılmak zorunda kalacak. E, ama bu yayılma eğrisini yaymak, zamana yaymak ve sağlık sektörünün ciddi hastalanan insanları doğru tedavi etmesine fırsat sağlamak gerekiyor. Birdenbire yayıldığı zaman sağlık sektörü yatak kapasitesi, ventilatör dediğimiz yani solunum cihazı kapasitesi yetmiyor. Yani lütfen bu krizi nerede yaşıyorlarsa yaşasınlar. Amerika, Almanya, Fransa, Türkiye, Orta Doğu fark etmez. Bu krizi ciddiye alsınlar, e, tedbirlerini alsınlar. E, nefsinizi ve <laughs> sevdiklerinizi koruyun.
Peki. Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Evet, finans uzmanı Profesör Doktor Sayın Elvan Aktaş konuğumuzdu. Bir başka konukta, bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.